Günaydınlar kıymetli öğrenciler. Geçtiğimiz derslerimizde medya okuryazarlığı kavramından bahsetmiştik son olarak. Özellikle çocuklarımızdan ziyade, gençlerimizden ziyade ebeveynlerin medya okuryazarı olması gerekliliğinden bahsetmiştik. Özellikle doğruyu yanlışı ayırt edemeyecek yaşta olan çocuklarımız için maalesef bu kitle sıklıkla televizyon, daha doğrusu medya karşısında bu kitlenin kontrol altında olması gerektiğinden bahsetmiştik. Biliyorsunuz subliminal mesaj denilen bir şey var ve 25. kare. İlerleyen derslerimizde de bahsedeceğiz. Çocuklarımızın bilinç altlarına gönderilen mesajlar var ve bunlar onları olumsuz yönde etkiliyor. Bunun için kontrol altında olmaları gerektiğinden bahsetmiştik. Yine dediğim gibi ilerleyen süreçte subliminal mesajlarla ilgili bilgiler vereceğim sizlere. Hep duyarız ama ne olduğunu bilmeyiz. 25. kare dediğimiz gizli mesajlar vardır. Gözle algılanamayacak kadar küçük fakat zihne doğrudan giden mesajlar. Evet, bunlar kesinlikle çok önemli noktalar. Belki öncesinde çok da bilmediğimiz şeylerdi ama artık yeni yeni öğreniyoruz bunları. Medya kavramıyla birlikte, medya okuryazarlığı kavramıyla birlikte bunları daha da iyi öğrenmiş durumdayız. Dolayısıyla bilinçli birer kişi olarak lütfen etrafımızdaki çocuk ve gençlere bu anlamda sahip çıkalım ve onların olumsuz mesajlar almalarını mümkün mertebe en aza indirmeye çalışalım. Evet, medya kitabında, RTÜK'ün medya kitabında 4. ünitede aile, çocuk ve televizyon kavramından bahsedilmiş. Televizyon biliyorsunuz ki tıpkı sosyal medya gibi, sosyal medyanın öncesinde sıklıkla kullanılan bir kitle iletişim aracı ve burada insanlar <coughs> çoğunlukla haber öğrenme amacıyla, çoğunlukla eğlenme amacıyla kullanılan bir kitle iletişim aracı olarak karşımıza çıkıyor televizyon. Bakalım RTÜK televizyonla alakalı nelerden bahsetmiş. Evet, modern toplum biliyorsunuz ki günümüzde bahsedilen toplum çeşidi. Modern toplumda insanlar artık bireyselleşmeye, yani yalnızlaşmaya doğru gidiyorlar. Zaten sizler de tahmin edersiniz, önceki derslerimizde de bahsettiğimiz gibi artık insanlar birlikte vakit geçirmekten ziyade kendi dünyalarında telefonuyla ya da tabletiyle baş başa kalmaktan daha mutlu oluyorlar ya da mutlu olmaya çalışıyorlar diyelim biz. İşte burada modern dünyanın insanları yalnızlaştırmaya doğru götürdüğünden bahsedilmiş ve televizyonun bir araç olduğundan bahsetmiş.
Burada tabii modernliğin yarattığı çeşitli şeyler var. Bunlar yalnızlık kavramı demiştik. Aynı zamanda tabii ki televizyon çeşitli imkanlar sunuyor bizlere. Bilimsel ve teknolojik gelişmeler tabii ki bu imkanların sunumunda önemli, önemli roller oynuyor. Televizyon bu keşiflerden bir tanesi tabii ki. Televizyondan önce kitle iletişim dersinde bahsetmiştik zaten. Daha çeşitli kitle iletişim araçları vardı hatırlarsanız. Fakat televizyon hem görsel hem de işitsel olduğu için diğerlerinden ayrılıyordu değil mi? Daha ön plana çıkıyordu. İlk düzenli televizyon yayını 1936 yılında İngiltere'de başlamış. İngiltere'deki bu ilk düzenli yayının akabinde, yani sonrasında televizyon başta Amerika ve diğer kıta Avrupası ülkelerinde olmak üzere dünyanın birçok ülkesinde hızla yayılmış ve kabul görmüş. Kabul görmesi gayet normal. Dediğimiz gibi hem işitsel hem görsel bir kitle iletişim aracı olduğu için insanların tercih sırasında en üst seviyeye kadar yükselmiş ve gittikçe yayılan bir kullanımı gittikçe yayılan bir kitle iletişim aracı olmuş. Evet, televizyonu ne amaçla kullandığımızı hatırlayalım tekrar. Bilgi ve haber edinme, eğitim ve kültür seviyelerini yükseltme, ayrıca boş zamanlarda da hoşça vakit geçirip eğlenmek için, dinlenmek için televizyon aracını kullanıyoruz değil mi? Sizler televizyonu ne sıklıkla kullanıyorsunuz, ne sıklıkla dizi takip ediyorsunuz, ne sıklıkla haber dinliyorsunuz? Lütfen sizler de kendinizi sorgulayın. İzlediğiniz her şeyi doğru olarak kabul ediyor musunuz? Benim bu dersi anlatırken temelde sizlere vermek istediğim mesaj birer medya okuryazarı olmanız noktasında. Tabii ki televizyonun gerekliliğinden ya da radyonun gerekliliğinden bahsedeceğiz ama temelde sizlere anlatmak istediğim şey bilinçli bir izleme ya da bilinçli bir dinleme. Tamam. Burada televizyon izlemek tabii ki bir okuryazarlık, bir kültüre sahip olma katar insana ama bilinçli olmakta tabii ki fayda var. Evet, her yaş grubundan izleyici kitlesine sahip tabii ki televizyon. Yetişkinler daha şanslılar çünkü bilinçli olabiliyorlar fakat küçük yaştaki bireyler, onlar da birey, onların mesajları doğru olarak kabul etmesi çok büyük bir risk. Birlikte izlediğinizde zaten ne tarz mesajlara maruz kaldıklarını göreceksiniz. Çocuklarınızı <coughs> özür diliyorum, televizyona çizgi film karşısına bıraktığınızda eğer mümkünse, hatta mümkün olması zorunlu bence, birlikte bir izleyin çizgi filmleri. Çizgi filmlerin alt mesajlarında neler olduğuna şaşıracaksınız gerçekten.
Çok seçerek izletmekte fayda var. Her kanalda mesajlar var ama bazı kanallarda daha az ya da daha doğru mesajlar var diyelim. Bazı kanallarda çocuklara çizgi filmler içerisinde şöyle mesajlar veriliyor. Kimseyle paylaşma, insanlarla sürekli kavga et, sürekli bağır, bu mesajlar veriliyor. Bazı televizyon kanallarında ise ya da bazı çizgi filmlerde ise çocuklara paylaşmanın ne kadar güzel olduğunu, aile olmanın ne kadar önemli olduğunu mesaj olarak verebiliyor. Dolayısıyla bunu sizler izlemeden çocuklarınıza zararlı ya da faydalı olduğunu anlayamazsınız. O yüzden eğer çizgi film izletiyorsanız çocuklarınıza ya da televizyon karşısında sıklıkla vakit geçiriyorsa lütfen birlikte izleyin ve oradaki mesajları doğru bir şekilde aktarmaya çalışın çocuğunuza ya da olumsuz mesajlar varsa tabii ki hemen kapatın. Burada bahsetmiş zaten kitabımızda da bilinçli bir alımlama sürecinden bahsetmiş. Bilinçli bir alımlama sürecinin gerekliliğinden bahsetmiş. Çocukları daha bilinçli kılmanın yolu onları televizyon yayınlarından her durumda bir mesaj içerdiği konusunda bilgilendirmektir, değil mi? Geçtiğimiz derslerde de uyarmıştım sizleri. Benim çizdiğim çerçeve tabii ki şu değil. Her televizyon kanalı ya da her televizyon yayını yanlıştır, yanlış mesajlar içerir demek istemiyorum sizlere. Sizleri televizyon karşısında çok çok da endişeli duruma sokmak istemem. Fakat içerisinde bilinçli mesajların olduğunu bilmenizi istiyorum. Sizlere doğru yöneltilen mesajlar var. Kimisi doğru mesajlar, kimisi yanlış mesajlar. Bunları bilerek izlediğiniz takdirde televizyonu sizler faydasını almış olacaksınız ya da zararını görmüş olacaksınız. Tabii ki çocukların bu mesajları yorumlayabilme ya da değerlendirebilme fırsatları olmayabilir. Sizlere ihtiyaçları var. <coughs> Evet, televizyon izleme alışkanlıkları bakalım kitabımızda nasıl bahsedilmiş. Tabii ki kişiden kişiye değişebilen bir alışkanlıktır televizyon. Kimisi televizyon izlemeyi çok sever, televizyonsuz yapamaz. Kimisi de televizyonu artık bir gereklilik olarak görmemektedir. Burada tabii ki yaşa göre, cinsiyete göre ve eğitim durumuna göre farklılaşabilir bunlar. Aynı zamanda zeka, toplumsal sınıf, çevresel etkenler, duygusal durum ve arkadaşlıklar da televizyon izleme alışkanlığını etki ediyor, değil mi? Arkadaşınız bir dizi izliyorsa size tavsiye ediyor. Diyor ki şu kanaldaki şu dizi çok güzel, içindeki mesajlar hoşuma gitti, sen de izle diyor ve bizler de onun tavsiyesiyle izleyebiliyoruz. Dolayısıyla işte bir arkadaş topluluğunda sizi televizyona yönlendiren bir kitle olabilir ya da sizi televizyondan uzaklaştıran bir kitle olabilir. Dolayısıyla bunların hepsi televizyon izleme alışkanlığında birer etken, değil mi? Aynı zamanda izlediğiniz programlar ya da izlediğiniz diziler sizlere kişilik olarak, karakter olarak yansıyabilir. Orada geçen mesajlar tabii ki sizleri etkiliyor farkında olmadan.
Burada bir örnek verilmiş. Türk ailesinin bireyleri televizyonu temel bir eğlence aracı olarak görüyor. Fakat haberleri kaçırmıyor ve ailedeki kadınlar Türk filmi izlerken erkekler yabancı filme ağırlık veriyor. Böyle bir yapı varmış Türk ailelerinde televizyon anlamında. Aynı zamanda kadınlarla erkekler arasında farklılıklar olduğu gözlemlenmiş yapılan araştırmalarda. Televizyon izleme alışkanlıkları kadınlarda farklı, erkeklerde farklıymış. Burada Dorothy Hobson kadın izleyicilerin genellikle bir yandan evle ilgili bir takım işleri yaparken bir yandan da televizyon izlediklerini, çoğunlukla televizyonda programın sesini dinledikleri, önemli olduklarını düşündükleri bir şey duyduklarında da ekranın karşısına geçtiklerini söylemiş. Morley ise erkeklerin televizyonu kadınlardan daha ilgili ve dikkatli izlemelerine karşılık kadınların televizyon programları hakkında aralarında erkeklerden daha çok konuştuklarını saptamış. Evet, çeşitli araştırmalar yapılıyor ve kadınlarla erkeklerin televizyon izleme noktasında farklılıkları ön plana çıkıyor. Burada tabii ki kadın beyniyle erkek beyni arasındaki farklardan yine bahsedilebilir. Kadınların daha fazla işi aynı anda yapabilme yeteneği, daha doğrusu bu aslında fıtraten gereken bir şey. Erkeklerin ise odaklanma özelliklerinden bahsedilmiş. Burada erkeğin karakteristik televizyon izleme tarzı dikkatli ve yayınlaşmış. Yani burada yanlış bahsedilmiş galiba, yoğunlaşmış bir şekilde izlemeleri var. Kadınınki ise dikkatsiz ve dağınık denilmiş. Aslında burada başka işlerle birlikte devam etmeye çalıştığıyla alakalı. Birisi odaklanıyor, erkekler odaklanarak izliyor. Kadınlarsa ekstradan bir, yani fazladan bir ses olarak duymak istiyor televizyonu. Tabii ki farklı biyolojik yapılarla alakalı bunlar. Herhangi bir yetersizlikten bahsetmiyoruz. Kadınlar odaklanamaz gibi bir şey yok ya da erkekler aynı anda birçok işi yapamaz diye bir şey yok. Tamamen bu biyolojik yapıyla alakalı arkadaşlar. Burada yanlış anlaşılmak istemem. Evet, cinsiyet farklılıkları bile kadınlarla, daha doğrusu cinsiyet farklılıkları bile televizyon izleme şekillerine etki ederken burada tabii ki çocuklar ve gençler de, orta yaşlılar çeşitli programlar izleyebiliyorlar değil mi? Televizyon izleme noktasında birçok etken var. Çocuklar noktasına yine çeşitli uyarılarda bulunmuş burada. Günlük hayatta bastırılan duygusallık, korku, hayaller, dilekler ve bedensellik. Bu kavramlar üzerinde duruluyor çocuklara izletilen programlarda. Televizyonun olumsuz etkilerine geldiğimizde, evet, çocukların gelişiminde özellikle 0-7 yaş arasında çocukların zihnine mesajların doğrudan gittiğini düşünürsek eğer, tabii ki çocuk gelişimci arkadaşlarım, çocuk gelişimci kişiler daha da iyi bilir bu konuyu ama 0-7 yaş arasında çocukların zihninin temiz bir defter olduğu düşünülüyor ve üzerine her bir mesajın yazıldığı söyleniyor. Dolayısıyla bu yaşlarda izlenilen her bir program aslında tabii ki 4 yaştan öncesi tavsiye edilmiyor ama İzlediğini varsayarsak eğer çocuğumuzun 4 yaştan önce ya da 4 yaşından sonrasında televizyon izlediğini varsayarsak buradaki her bir mesajı doğru olarak kabul ettiğini lütfen unutmayalım. Burada çocuğun gelişiminin ve toplumsallaşmasının gerçekleştiği ilk kurum olarak aileyi vermiş kitabımız. Burada tabii ki aile ve okul gibi kurumlar kitle iletişim araçlarıyla birlikte çocuğu toplumsallaştırıyor, değil mi? Çocuğu aile dışına çıkarabiliyor. Tabii ki arkadaş çevresi de burada çok önemli. Burada çocuk aile içerisinde edindiği kavramları televizyonla karşılaştığında aslında değiştirebiliyor. Aile çocuğa çeşitli kavramlardan bahsediyor. Paylaşmaktan, dostluktan, ailenin öneminden bahsediyor. Fakat çocuk televizyonla karşılaştığında daha farklı kavramların olabileceğini görüyor, değil mi? Toplumsallaşma dediğimiz şey bu aslında. Diğer insanlarla bir araya geldiğinde daha farklı kavramlar öğreniyor. Aslında ailesinin doğrusu dışına çıkıyor. Tabii ki doğrularla da karşılaşıyor olabilir ama genellikle maalesef medya içerisinde yanlış kavramlarla da karşılaşabiliyor. <clears throat> Burada işte ideal kişilik kavramı değişiyor, değil mi? Çocuğun iyilik kavramıyla alakalı ya da sevecenlik kavramıyla alakalı farklı tanımları varken televizyonla karşılaşmadan önce, sonrasında televizyonla karşılaştığında, hele hele olumsuz yayınlarla karşılaştığında çocuk ideal kişi kavramını, tanımını daha doğrusu değiştirebiliyor. Tabii ki televizyon aynı zamanda yeni ve güzel değerler de katabilir. Bu tamamen içerikle alakalı. Yine bir araştırmacı, bir psikologdan bahsedilmiş burada. Psikoloğun söylediği sözden bahsedilmiş. Çocukların davranışlarıyla inançlarının televizyonda gördükleriyle biçimlendiğine inanmak için yeterli neden vardır. Gördüğünüz gibi çok önemli bir şey bu. Çocukların davranışlarıyla inançlarının televizyonda gördükleriyle biçimlendiği. Gelen mesajların hepsini doğru olarak kabul ediyorlar. Orada gördükleri şeyleri zaten taklit ediyorlar, değil mi? Televizyonu izledikten sonra, çocuk çizgi filmi izledikten sonra orada ne görüyorsa aslında yapmaya çalışıyor. Bunu çocuklarınız üzerinde, eğer karşımda öğrencilerim içerisinde, kıymetli öğrencilerim içerisinde anne baba olanlar varsa lütfen deneyimleyin. Sizler de çocuklarınızı izleyin. Onların televizyon izledikten sonraki hallerini izleyin, ne yapmaya çalışıyorlar ya da hangi mesajları aldılar. Onlarla lütfen sohbet edin. Televizyon yayınları içerisindeki iyi mesajları mı gördüler yoksa olumsuz şeyler mi yansıdı onların karakterine? Lütfen bunları deneyimleyin, izleyin. Aksi takdirde siz iyi bir medya okuryazarı olmamış olursunuz ve çocuklarınız medyanın zararlı taraflarını görmüş olurlar. Bunu da istemezsiniz. Çocukların toplumsallaşma noktasında, çocuklarımızın toplumsallaşma noktasında olumsuz şeylerle ilerlemesi maalesef ileriki yaşlarında onlara sıkıntı oluşturacak. Evet, burada da söylemiş zaten. Gelecek yaşantılarına hazırlanırken televizyonu kullanırlar ve tüm çevrenin bir bölümüdür televizyon onlar için.
Tabii ki tek başına bir değer katacağını düşünemeyiz televizyonun. Ailenin kattığı şeyler var. Aynı zamanda televizyonun kattığı şeyler var. Arkadaş çevresi, aile, aile derken anne babanın dışındaki aile. Bütün bunlar aslında birer değer çocuk için, değil mi? Dolayısıyla hepsini bir bütün olarak düşündüğümüzde televizyon tabii ki şu an değil ama eski dönemde, yakın dönemde daha doğrusu, yakın dönemden bahsedersek televizyon çok daha baskın bir kitle iletişim aracıydı. Fakat günümüzde daha da azalıyor diye düşünüyorum ben. Sosyal medyanın çok daha baskın bir hale geldiğini düşünüyorum. Televizyon tabii ki daha öncesinde çok daha baskındı. Şimdi azalmakta gücü. Tabii ki televizyonu daha iyi amaçlar için kullanabiliriz. Faydalı programlar da var. Evet, kötü alışkanlıklara yönelttikleri de söylenilmiş burada. Teşvik edici bir rol oynadığı söylenilmiş. Sorgulanmadan kabul edilen bazı mesajlardan bahsedilmiş. Çocuklarda şiddet, cinsel istismar, kültürel yozlaşma, bilinçsiz tüketim alışkanlıklarını ve madde bağımlılığı gibi kötü alışkanlıkları beslediği kabul edilmiş. Daha dün bir televizyon programını izlerken, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bir çizgi filmi izlerken fark ettim. Orada tam da günümüze hizmet eden bir cümle söyledi çizgi filmdeki çocuk karakter. Tüketim toplumundayız değil mi? Sürekli bir şeyler almak zorunda hissediyoruz kendimizi. Bizlere ulaştırılan reklamlar aracılığıyla bizler sürekli alışveriş yapma halindeyiz maalesef. İşte bu dün bir çizgi filmde, bakın 4 yaşındaki çocuğum izliyor bu çizgi filmi. Bir çizgi filmde çocuk şöyle söylüyor. Okula giderken bir mağazanın önünden geçiyor, bir ayakkabı mağazası ve çocuk diyor ki hayır hayır, buradan geçerken o ayakkabıyı almamalıyım, hayır hayır diye okula gitmeye çalışıyor ve alışveriş hastalığı olmuş artık, öyle söyleyeyim sizlere. Günümüzde zaten olan bir şey bu, hiç ilginç gelmedi bana. Sizler ne kadar farkındasınız bilmiyorum ama farkında olmanız için elimden geleni yapıyorum zaten sizlere bunları anlatarak. Çocuk mağazanın önünden geçerken içine girmeden duramıyor. Artık dediğim gibi hastalık olmuş ve mağazanın içine giriyor. Tek bir ayakkabı değil, bir sürü ayakkabı alıyor. İşte burada verilmek istenilen mesaj aslında, bakın orada okula giderken yaşadığı süreç alışveriş yapmalısın mesajı değil mi? Alışveriş yapmalısın ya da bunu normalleştirmeye çalışıyorlar diyelim. Lütfen çocuklarınıza verilen mesajlara dikkat edin. İşte bunu gördüğümde ben hemen televizyonu kapatıp çocuğumla sohbet ettim. Bunun ne kadar yanlış olduğunu söyledim. Tabii ki ilerleyen dönemlerinde kendi kararlar verecek ama en azından bu yaşında bunun yanlış bir şey olduğunu görmesini sağladım. Sizler de lütfen çocuklarınızla birlikte izleyin. Neler olduğunu görmeye çalışın. Hangi mesajlar verilmeye çalışıldığını görmeye çalışın.
Şiddet kavramı üzerinde durulmuş. Birçok çizgi filmde maalesef yine şiddet kavramı var. Tabii ki sinemada da var. İşte bunları önemli olan bunları bilinçli bir şekilde izlemek değil mi? Zaten çocuk izlediği programdan gün içerisinde etkileniyor ve rüyasına kadar girebiliyor. Korktuğu bir şey varsa eğer. Aynı zamanda onları taklit de etmeye çalışıyor. Gün içerisinde dediğim gibi çocuklarınızı ya da etrafınızdaki çocukları gözlemleyin. Çocuğun tavırlarından zaten izlediği programları az çok anlayabilirsiniz. Konuşma şeklinden, kendini ifade etme şeklinden hangi programları izlediğini anlayabilirsiniz. İnanın karakterlerine o kadar yansıyor. Evet, şiddet içerikli televizyon programlarının olduğunu da burada anlatmış. Televizyonun tanıttığı dünyada iyiler de kötüler de sorunlarını çözmek, amaçlarına ulaşmak için bir yol tutarlar. Şiddet kullanırlar. Değil mi? Burada televizyonun tanıttığı dünyadan bahsetmiş. Bakın bu çok önemli. Televizyonun tanıttığı bir dünya var ve gerçek bir dünya var. İşte sizler bir medya okuryazarı olduğunuzda bu iki dünya arasındaki farkı görebileceksiniz. Televizyonda şiddet istenilen sonuçlara ulaşmak için yasal bir yol olarak gösteriliyor değil mi? Yine çizgi filmler üzerinde sıklıkla görebiliyoruz. Bağırıp çağırıp ya da şiddet uygulayarak istediklerini elde eden birçok insan, birçok çizgi film karakteri gösteriliyor çocuklarımıza. İşte onlar da bunu normalleştiriyor değil mi? Suçlu çocukların televizyondaki dizi programlarının kahramanlarını çekici bulduklarını araştırma sonuçları ortaya koymuş. Bakın, suça karışmış çocuklar maalesef çok olumsuz bir cümle bu. Çocukların suça karışması maalesef toplumun getirdiği olumsuz bir yön. Suçlu çocukların televizyondaki dizi programlarının kahramanlarından etkilendikleri ve dolayısıyla suça karıştıkları araştırmalarla ortaya çıkmış. Zaten maalesef düzenli bir aile içerisinde olmayan çocuklar ya da kontrollü bir ebeveyne sahip olmayan çocuklar bu anlamda suça karışma noktasında en azından maalesef çok şanssızlar. Evet, burada kitle iletişim araçlarının belirli bir alanı etkisi altına aldığı da söylenebiliyor tabii ki. Burada televizyonun şiddeti besleyen etkenlerden bir araç olduğundan bahsedilmiş. Kitle iletişim araçlarından televizyonun şiddeti besleyen bir etken olduğundan bahsedilmiş. Aynı zamanda toplumsallaşmayı da yine etkilediği söyleniyor. Başka nelerden bahsetmiş? Evet, cinsellik kavramından bahsediliyor. Televizyonda yine bu 25. kare dediğimiz noktada, yani subliminal mesajlar verilirken cinsellik kavramında sıklıkla yerleştirildiği görülüyor.
Bugün eğer araştırma şansınız olursa lütfen bakın. Subliminal mesajlar denildiğinde, çizgi filmlerde subliminal mesajlar denildiğinde karşınıza birçok görsel çıkacak ve çok çirkin maalesef. Bunlar gözle görülemeyecek kadar küçük ama doğrudan bilinçaltımıza giden mesajlar. İnsanların bastırdıkları duyguları özellikle dışarı çıkarmaya çalışan mesajlar. Tabii ki sinema filmlerinde, magazin ve eğlence programlarında da cinsellik kavramı özellikle yer alıyor. Özellikle yani sıklıkla izlenen programlara daha doğrusu yerleştiriliyor bu kavramlar. Tabii ki bu içerikler ahlaki yozlaşmayla beraber saldırganlığı da ortaya çıkarıyor. Yine araştırmalarda, özellikle Amerika'da yapılan araştırmalarda cinayetlerin ve cinsel saldırıların önemli bir sebebinin televizyon yayınları olduğu ortaya çıkmış. Avrupa'da, Japonya'da ve ülkemizde de benzer yayın ilkeleri mevcut. Tabii ki bu anlamda yayın ilkeleri demiş ya, çeşitli uyarılar var. Tabii ki bir çerçeve var, uyulması gereken bir kurallar bütünü var. Fakat ne kadar uyulduğu tamamen sizlerin yönetimi altında. Sizler iyi birer medya okuryazarı olursanız bunları şikayet etme hakkına sahipsiniz ve bu haklarınızı bilirseniz tabii ki yönlendirebilirsiniz. Zaten medya okuryazarlığı neydi? Medyayı kontrol altına alabilmek için ortaya çıkan bir kavramdı ve gerekliliğini her zaman söylüyorum. Olması gereken, bilinmesi gereken bir kavramdı. Şiddet, cinsellik gibi kavramları da bu anlamda sizler tabii ki görerek, uyararak etki altına alabilirsiniz. Evet, kültürel yozlaşma konusuna bir sonraki dersimizde geçelim. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.